Sabahları güne nasıl başladığınız tüm gününüzü etkileyebilir. Peki ya her sabah düzenli olarak tükettiğiniz bir karışımın hem bağışıklık sisteminizi güçlendireceğini, hem sindiriminizi düzenleyeceğini, hem de yıllardır fark etmeden vücudunuzda biriken toksinleri atmaya yardımcı olacağını söylesek? Üstelik bu doğal karışımı evinizde sadece birkaç malzemeyle hazırlayabilirsiniz. Her gün sadece bir bardak tükettiğinizde bir ay sonunda farkı hissedeceksiniz. Bugün size vücudu içeriden iyileştiren, enerjinizi yükselten, sindirimi düzenleyen ve bağışıklığı destekleyen mucizevi bir doğal karışımdan bahsedeceğiz. Üstelik bilimsel araştırmalar ve uzman görüşleriyle birlikte, İlk olarak şunu belirtmekte fayda var. Vücudumuz gün içinde binlerce toksine maruz kalıyor. Yediklerimiz, içtiklerimiz, soluduğumuz hava, hatta temas ettiğimiz ürünler bile vücudumuza bir yük oluşturuyor. Bu yük zamanla bağışıklık sistemini zorlayabiliyor, sindirim sistemini yavaşlatabiliyor ve kronik yorgunluk gibi belirtilere yol açabiliyor. İşte bu noktada sabahları aç karna içilen doğal bir destek karışımı, adeta vücudu içeriden temizleyen bir süpürge gibi çalışabiliyor. Peki bu karışımda neler var? Öncelikle limonun başrolde olduğunu söyleyelim. Limon, yüksek C vitamini içeriğiyle bağışıklık sistemini güçlendirirken aynı zamanda sindirimi destekler ve karaciğeri temizler. Limonlu ılık su zaten birçok kişinin güne başlarken tercih ettiği bir yöntem. Fakat bugün anlatacağımız tarif, limonun etkisini birkaç kat artıracak destekleyici bileşenlerle birleşiyor. İkinci güçlü bileşen, zencefil. Antiinflamatuar yani iltihap önleyici özelliği sayesinde eklem ağrılarını hafifletiyor, mideyi rahatlatıyor ve metabolizmayı hızlandırıyor. Ayrıca yapılan araştırmalara göre zencefil, insülin hassasiyetini artırarak kan şekerini dengelemede de etkili bir rol oynayabiliyor. Yani sadece bir kaşık zencefille sindirim sisteminize büyük bir iyilik yapabilirsiniz. Üçüncü olarak bal geliyor. Ancak burada dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta var. Balın doğal ve işlenmemiş olması şart. Marketlerde satılan rafine ballar maalesef bu etkiyi gösteremiyor. Gerçek ham bal ise tam anlamıyla bir şifa kaynağı. Antibakteriyel özelliğiyle bağırsak florasını destekliyor, boğazı yumuşatıyor ve enerji veriyor. Bu karışımı hazırlarken bir çay kaşığı zerdeçal da eklemeniz, karışımın etkisini daha da artırır. Zerdeçal, karaciğeri destekleyen en güçlü baharatlardan biri. İçeriğindeki kurkumin maddesi, iltihap önleyici etkisiyle bilinir. Üstelik beyin sağlığını da destekler, depresyonla mücadelede yardımcı olur ve vücudun genel detoks sürecine katkı sağlar.
Şimdi gelin bu mucize karışımı nasıl hazırlayacağınızı adım adım anlatalım. Bir bardak ılık suyun içine yarım limonun suyunu sıkın. Üzerine yarım çay kaşığı zencefil tozu veya rendelenmiş taze zencefil ekleyin. Bir tatlı kaşığı doğal bal ilave edin. Ardından çay kaşığının ucuyla zerdeçal ekleyin. Tüm malzemeleri iyice karıştırın ve sabahları kahvaltıdan 15-20 dakika önce aç karna için. İşte bu kadar. Peki bu karışımı içmeye başladıktan sonra vücudunuzda neler olacak? İlk birkaç gün içinde bağırsaklarınızın daha düzenli çalıştığını fark edeceksiniz. Şişkinlik, gaz ve hazımsızlık gibi sorunlar azalmaya başlayacak. Enerjinizde artış hissedeceksiniz çünkü karaciğerin daha etkin çalışması vücuda temiz kan pompalanmasını kolaylaştıracak. Bu da sabahları daha zinde uyanmanıza neden olacak. İkinci hafta itibarıyla ciltteki canlılık artar. Sivilce, matlık, donukluk gibi problemler yerini parlak ve sağlıklı bir görünüme bırakır. Çünkü cilt, vücuttaki toksinleri en hızlı gösteren organlardan biridir. İçeriden arınmaya başlayan vücut, dışarıda da bunu gösterecektir. Üçüncü haftada bağışıklık sisteminiz daha dirençli hale gelir. Özellikle sık sık hasta olan, mevsim geçişlerinde halsizlik yaşayan ya da alerjik bünyeye sahip olan kişiler bu farkı daha çok hisseder. Zencefil, limon ve zerdeçalın bağışıklık sistemi üzerindeki etkisi bilimsel olarak da kanıtlanmıştır. Hatta bazı araştırmalarda bu üçlünün grip ve soğuk algınlığına karşı doğal bir kalkan oluşturduğu ifade edilmiştir. Bir ay sonunda ise genel olarak hem fiziksel hem de zihinsel bir ferahlama hissedilir. Kilo kontrolü sağlamak isteyenler için de bu karışım destekleyici olabilir. Çünkü sabahları aç karna içildiğinde metabolizmayı hızlandırır, tokluk hissi verir ve sağlıklı beslenmeyi teşvik eder. Ancak şunu da unutmamak gerekiyor, hiçbir doğal karışım sihirli değildir. Etkili olabilmesi için düzenli kullanım şarttır. Ayrıca dengeli bir beslenme, yeterli su tüketimi ve aktif bir yaşam tarzıyla desteklenmesi gerekir. Peki bu karışımı kimler içmemeli? Mide ülseri, gastrit veya reflü problemi olanlar mutlaka doktorlarına danışmalı. Hamile ve emziren kadınlar ile ciddi kronik hastalığı olan kişiler de bu karışımı kullanmadan önce mutlaka bir uzmandan onay almalıdır. Bu tarif asırlardır geleneksel tıpta kullanılan malzemelerden oluşuyor. Ayurveda'dan Çin tıbbına kadar birçok farklı kültürde bu bileşenlerin tek tek veya birlikte kullanıldığına dair kayıtlar mevcut. Yani bu karışım, geçmişin bilgeliğiyle bugünün ihtiyaçlarını birleştiriyor diyebiliriz. Eğer siz de güne sağlıklı bir başlangıç yapmak, kendinizi hem bedenen hem zihnen daha iyi hissetmek istiyorsanız, bu doğal karışımı mutlaka deneyin. Bir ay boyunca her sabah içmeyi alışkanlık haline getirin ve vücudunuzdaki değişimi kendiniz gözlemleyin. Sağlıklı bir yaşam için bazen en etkili çözümler en basit olanlardır.
Karmaşık ilaçların, pahalı kürlerin ötesinde doğanın bize sunduğu bu sade ama güçlü karışıma bir şans verin. Belki de ihtiyacınız olan şey tam da budur. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve sağlıklı tarifler için bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda sizin de deneyimlerinizi okumaktan büyük mutluluk duyarız.